Bak, bak Ali.
Sakın elleme gidecek.
Ellesin ya.
Niye elliyor?
Oyuncağı yok zaten. O eteğinden yiyeyim senin eteğinden.
Allah Allah. Oyuncağı yoksa getirseydiniz.
Unutmuş. Ay, annemin de sanki çok kıymetli.
Anne uyutmuş.
Annem unutmuş ya yerimi.
Ya gördün mü?
Unutmasaydı.
Unutmuş.
Unutmuş, unutmuş.
Unutmuş. Niye, neyi unutmuş anne?
Anne unutmuş.
Neyi unutmuş bir tane?
Görmez. Görmez burada, sen git ha.
Oyunda.
Oyuncağı unutmuş o yerim ben sana.
Ay şu annem bak unutmasa.
Gidelim oyuncak alalım sana. Carrefour'a gidelim mi oyuncak alalım he?
He.
Aa, tüh.
İster misin gidelim mi senden Carrefour'a he? Hadi gel gidelim Carrefour'a senden oyuncak alayım.
Ay yerim ben onu.
Teyzesi oyuncak alsın kızım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oh mis gibi de kokar. Koku mu sıktı annen sana kızım?
Oy bakıyor ona, hiç gözünü ayırmıyor.
Koku mu sıktı?
Senden gözünü ayırmıyor dedikçe öyle senden korkuyor.
Korkuyor. He?
Bizim oyuncak yok.
<laughs>
Ya. Gitsin baba, gitsin babası oyuncaklarını getirsin evden.
Bizim oyuncak yok anneannesi, o da onun için oynayacak.
Aklına de getirseydi.
Ya unutmuş
Yerim ben seni.
Eylül, Eylül ablamın
annesi işte.
Ay,
oyuncaklarınla oynarım diye getirmemiş.
Acele çıkmışlar.
evet Eylül'ün oyuncakları.
Anneanne kızıyor mu?
Yok kızmıyor.
Acele çıkmışlar.
Yok kızmıyor.
Eylül amca ablanın oyuncak pardon.
Ay çok halim ne yapıyor? Biz anneme bakarak. Bizim oyuncak yok.
Eylül ablanın oyuncaklarından oynar diye.
Anneme bakarak onun için bakmıyor sana da. Annemden çekiniyor.
Öyle mi kızım?
Annem öyle dedikçe.
Eylül ablanın oyuncaklarından oynar diye mi getirmemiş?
Burada yok.
Burada yok. Ele bak.
Burada yok.
Ele bak. Ele de burada yok.
Bak yok elinde bak.
Ömür kız ömür ya.
Senin gelir o ellerini yerim ben yerim.
Bizim oyuncak yok anneannesi.
Gel.
Bir şey olmuş.
Bir şey oldu. Nerede bir şey oldu bir tanem?
Ben sağ ol dedim.
Nerede kızımın oyuncakları?
Nerede?
Neredeymiş? Nerede kızım oyuncakları?
Anne uyutmuş.
Anne unutmuş mu? Ay, ne yapalım biz senin o anneni?
Evet.
Niye unutmuş oyuncaklarını?
Elini görüyorsun böyle.
Ay eli de böyle.
Ha? Yerim yerim. Ne sor bakayım anne neden unuttun de. Akşamdan koysaydın ya anneciğim de.
Ama çok hoş. Bizim oyuncak yok anneme diyor.
Oh. Yerim ben seni.
Bari bir, bir tane bulsaydı oyuncak koysaydı.
Kızmaz. Kızmadı yok kızmadı.
Kızmadı, yok kızmadı.
Kızmadı. Sever anneannesi onu.
Anneanne seviyor büyük anneanne.
Değil mi? Kızmaz anneanne ona. Benim kızım uslu niye kızsın değil mi bir tanem?
Hadi. Say renkleri say. Anneannenin bluzu ne renk kızım? Mor mu?
Pembe.
Hı?
Kırmızı.
Çok arada bir renk. Onu nasıl giysin anne?
Ha?
Mavi.
Temel bir renk.
Bilmez.
<laughs> Lila mı desen, mavi mi
Evet.
<laughs>
Bir de
desen?
Pembe mi desen?
Ma bak telefonu sarı mı Ali eniştenin? Ha? Ne renk kızım telefonu? Ay bileziği de var benim kızımın. Baksana boncuklu boncuklu. Benim niye yok Ali? Bana da al boncuklu bilezik. Ali ben de istiyorum boncuklu. Bak. Kim aldı onu kızım sana?
Bakayım.
Değil mi?
Bilmiyorum.
Bakayım.
Babaanne ben aldım ben.
bilmiyorum diyor.
Babaannem aldı de.
Ben aldım sana deden.
Dede aldı kızım dede, o almadı.
Dedem aldı de.
Yok gidelim almadı.
Yok dede almadı.
Kim aldı? Küçükken aldık sana onu, onun için hatırlamıyorsun.
Evet, yeni doğduğun zaman almış.
Ay çok alem ya. Anneme dönelim için. Benim oyuncağım yok. Ne diyor benim oyuncağım yok ama annem de.
Elleri de böyle.
Ay yarabbim.
Annesi sen niye unuttun onun oyuncaklarını?
Eylül'de var, onlar da yoklar ya şansına. Keşke bir iki tane bilseydik, hiç programlamadık ki o gün bırak derdik oyuncak. Zaten Eylül oynamıyormuş oyuncaklarla. Gül'ün kızı getirmiş ona oyuncak fabrikasına o şeylere. E büyüdü ya Eylül.
Büyüdü, okula da gidiyor. Şimdi şey Gül'ün kızı getirecek buraya da.
Okula da gidiyor. Ha, getirene kadar.
Pazartesi getirecekmiş.
<laughs> Evet, getirecek.
Bizim işimize yaramaz.
Bizim bir dahaki sefere kısmet olursa.
Bir dahaki sefere.
Ay çok alem takıldı, öyle bir şey yapıyor.